Sayın Özgündüz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bakanım, siz yoktunuz. Sayın Bozdağ buradayken bir soru sorduk. Sarıkaya hakkında, Sayın Savcı Sarıkaya hakkındaki soruşturmanın yaptığı hazırlık soruşturmasının gizliliğini ihlal nedeniyle başlatıldığını söyledi. Daha önce sizin Ergenekon diye nitelendirdiğiniz soruşturma dosyasında ve yine Oda T V davasında daha henüz dava açılmadan birçok belge, birçok kişinin özel hayatına ilişkin görüşme tutanakları, konuşma tutanakları, hatta Sayın Genel Başkanımızın Oda T V davasında sanık bir kişiyle başsağlığı görüşmesi, Genel Başkanımızın telefonu, ev adresi dahi basına yansıdı. İlgili savcılar hakkında da H S Y K bu şekilde resen bir soruşturma başlattı mı ya da düşünüyor musunuz? Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.